Hocam, genç yaştaki hastalarınıza karın germe ya da liposuction gibi estetik ameliyatları öneriyor musunuz? Öneriyorsanız ileri yaşlarda bu ameliyatların geri dönüşü nasıl oluyor? Tekrarlama durumu var mı?
Liposuction işlemi eğer hastada kilo vermeye rağmen gitmeyen inatçı bir yağ dokusu varsa belli bir bölgede her yaşta yapılabilir. Hastalara, tabii ki genç hastalara öncelikle spor yapmaları, diyet yapmalarını öneriyoruz. Bunlara rağmen lokalize bir alanda liposuction için uygun aşırı yağ dokusu varsa bunlara önerebiliriz. Aynı şekilde karın germe ameliyatı. Eğer hasta aşırı bir kilo almış, bariyatrik cerrahi geçirmiş olabilir, tüp mide ameliyatı geçirmiş olabilir veya egzersiz ve diyetle kilo vermiş olabilir. Hastada aşırı cilt sarkması varsa bu bazen çok genç insanlarda olabiliyor. Bunlarda karın germe ihtiyacı olabilir. Ama bu bayağı genç popülasyonda nadirdir. Çoğunlukla genç popülasyonda gebelik sonrası bile karın çok iyi toparlar. Doğal haline çoğunlukla döner. Nedir bunun istisnaları? Hasta çok kilo aldı verdi veya çok fazla gebeliği oldu. Karın germe ameliyatı oldu. Sonrasında gene kilo alıp verirse, gene tekrarlayan gebelikleri olursa karın germe ihtiyacı ortaya çıkabilir. Bu nedenle bu işlemler yapılırken sonrasında kilo almamaya, eğer gebelik düşünüyorsa gebelikten sonra bu ameliyatın yapılmasını tercih ediyoruz.